Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine yöresel bir yemek tarifi vermek istiyorum. Batı Karadeniz'de Samsun, Çorum tarafında çok yapılan bir yemek, yeşil domates yemeği ve inanılmaz lezzetli. Buradan oraya da çok çok selamlar gönderiyorum. Ve malzeme listemi saymak istiyorum. Yeşil domates, pembe domates, bir iki tane kırmızı domates. Taze nane inanılmaz yakışıyor tabii ki bu arada. Tuz, karabiber, bir çorba kaşığı toz şeker, bir kahve fincanı esmer bulgur ve zeytinyağı. Hemen yapım aşamasına geçelim. Önce soğanımızı doğruyoruz. Bütün zeytinyağlılarda olduğu gibi ben buna 2 diş de sarımsak ilave etmek istiyorum. Salça kullanmıyoruz, ekşi kullanmıyoruz, limon tuzu ya da limon kullanmıyoruz. Zaten yeşil domates ekşi olduğu için gerek yok. Öyle düşünüyorum. Çok ince doğramaya da gerek yok. Soğanları biraz daha diri olması gerekiyor. Tenceremize yağımızı alıyoruz. Yağımız ısındı. Soğanlarımızı ve sarımsağımızı ilave ediyoruz. Hafif yumuşayana kadar pişiriyoruz. Bu arada yeşil domateslerimizi doğramaya başlayabiliriz. Ben ayıkladım. Soğanlarımız yumuşadı. Şimdi yeşil domateslerimizi doğramış olduğumuz onları ilave ediyoruz. Biraz kavurma işlemine geçiyoruz. Bu arada domateslerimizi doğruyoruz. Pembe ve kırmızı domateslerimizi. Su ilavesi yapmayacağız çünkü bu yemeğe domatesin kendi suyuyla pişecek. Domateslerimiz kavruldu. Şimdi pembe ve kırmızı domatesleri ilave ediyoruz.
Tuzumuzu, şekerimizi ve karabiberimizi de ilave ediyoruz. Domateslerimiz yumuşamaya başladı ve suyunu saldı. Şimdi esmer bulgurumuzu ilave ediyoruz. Hafifçe karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Bu arada nanelerimizi de ilave edelim. Yemeğimiz hazır. Biraz dinlendikten sonra servis yapacağım. Nefis yeşil domatesli yemeğimiz gerçekten mükemmel görünüyor. Lezzeti de o biçim. Hem ekşili, hem lezzetli, hem zeytinyağlı. Hepinizin seveceğini düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.